Modern bir Evliya Çelebi ve aynı zamanda ozanlık geleneğimizi devam ettiren çağdaş bir Türk ozanı olan Barış Manço, iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Üsküdar'da dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun yaşandığı günlerde dünyaya gelen Bar- Manço, ailesinin artık dünyaya barış gelsin arzusu ile Barış adını almıştı.
Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyen
Galatasaray Lisesi'nde eğitimine devam eden Manço, müziğe de ilk adımlarını burada attı ve Kafadarlar adlı müzik grubunu kurdu. Yüksek öğrenimini Belçika Kraliyet Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimarlık alanında tamamladı ve okulu birincilikle bitirdi.
bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü neden
Bin dokuz yüz yetmiş birde Kurtulan Ekspres ile Anadolu turneleri ve yurt dışında televizyon programları yaptı.
Her şeyin bir rengi var, değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi.
Çocukları çok seven Barış abi, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında T R T'de çocuk ve aileye yönelik bir eğitim, kültür ve eğlence programı olarak başlayan yediden yetmiş yediye adlı televizyon programı yaptı ve tüm çocuklara alkışlar eşliğinde hep yüz puan verdi.
Uzakta bir ülkede insanlar
Bestelediği iki yüzün üzerindeki şarkısı kendisine on iki altın, bir platin albüm ve kaset ödülü kazandırdı. Şarkılarında bizlere hep paylaşma, nefsine hakim olma, tüm insanlara farklılıklarından dolayı saygı duyma, tüm inançlara saygı göstermek ve kişinin doğru bildiği yoldan uzaklaşmaması gibi etik değerleri bizlere anlattı.
Ve sonunda dünya kapkaranlık olmuş, tam istedikleri gibi. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu. Karışılmaz, tartışılmaz, zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Oyun ister bütün çocuklar.